Tehlikeli yarışın en tehlikeli bölümlerinden birine hoş geldiniz sayın seyirciler. Ben sunucunuz Joker. Bugün yarışmacılar motosikletle yarışa başlayacaklar. Sonra uçakla devam edecekler. Sonra da rampa arabayla yarışı tamamlayacaklar. Önce Kuzen Joker yarışıyor. Kuzen, senin kaç puanın vardı?
<laughs> Dört puanım var. Bu yarışta birinci olup seni geçeceğim.
Yavaş geç. Benim beş puanım var. <laughs> Senin önündeyim.
Aramızda sadece bir puan var. Bugün seni geçeceğim.
Ha ha tabi tabi.
Geçersem ne vereceksin bana?
Bugün birinci olursan sana dondurma ısmarlayacağım.
Kışın dondurma mı yenir kuzen?
Yok, yazın ısmarlayacağım, hemen değil zaten.
Oho, yaza kadar unuturum ben onu.
Birinci olamazsan sen bana ne ısmarlayacaksın?
O zaman e, ben de sana karpuz ısmarlayacağım. Tabii yaz gelince. Kışın karpuz bulamam. <laughs>
Seni gidi uyanık. Ha, tamam öyle olsun bakalım.
İşte uçağa kadar geldim. Bundan sonrası kolay. Artık beni meşgul etmesen iyi olur kuzen. Dikkatli olmalıyım.
Tamam tamam. Bakalım ne yapacaksın, çok merak ediyorum.
Şu tekerleri içinden rahat geçeceğimi düşünüyorum. Yalnız uçağı indirirken zorlanacağımı düşünüyorum. Çünkü bir anda yavaşlamıyor. Kısa sürede yavaşlayıp durmak gerekiyor çünkü.
Ya sen bir tekerlerden geç de. Ha, ondan sonra inmeyi düşünürsün kardeşim.
Beni konuşturmasana sen. Dikkatimi dağıtıyorsun.
Tövbe tövbe, tamam.
Evet, tekerleri geçtim işte. Şuradan da şöyle... Hayır.
<laughs> Hiç üzülmedim doğrusu kuzen. <laughs> O ne biçim bir giriş ya? Adam ters döndü, ters geçecekti oradan.
Geçemedim.
Karpuzumu isterim kardeşim. Duymuyor ki beni. Her neyse, şimdi de Sincap Akiltos yarışıyor. Ne biçim bir motosiklet seçmiş ya. İnsan bir dağ motosikleti falan seçer. <laughs> Haydi Sincap, bas gaza bas. Son sürat in oradan.
Ee, olur mu ya öyle şey? Son sürat inersem denize uçarım.
Kardeşim öyle bir motosiklet seçmişsin ki. Sürat motoru bu ya.
Evet, hızlıca inebilmek için.
E madem hızlıca inmek için bunu seçtim, işte bas gaza diyorum sana.
O kadar da hızlı değil. Sen benim kazanmamı istemiyorsun tabii. <laughs>
İstemem tabii. Senin yedi puanın var, benim beş puanım var. Ama bir kere birinci olursam seni geçeceğim.
Dur bakalım, dur bakalım. He, gördüğün gibi iyi gidiyorum. Bu yarışta ben puan alırsam beni geçemezsin.
Evet, orası öyle ama alabileceğini düşünmüyorum Sincap. <laughs>
Göreceğiz.
Bak, ta nereye geldim.
Evet, uçağa herkes geliyor ama ya. Uçağa kadar gelmek kolay. Bundan sonrası zor.
Göreceğiz bakalım. Benim nasıl uçak kullandığımı sen bilmiyorsun tabii.
Nasıl bilmiyorum. Sanki hiç görmedim uçak sürüşünü. Tamam ya, sizle konuşmaktan yarışmayı sunamıyorum kardeşim.
Evet, artık benimle çok konuşmasan iyi olur.
Tamam tamam. Seyircilerle konuşacağım ben. Evet sayın seyirciler. Sincap acayip uçakla gidiyor bakalım. İlk tekerden geçti. Evet, uçakla yarışmayı bitirince direkt rampa arabayla devam etmesi gerekiyor. Aha geçmedi. Şundan bundan geçti. Evet, o tekerden geçmeden bitirirse yarışı kabul edilir. Ama ondan daha iyi yarışan olursa aha koptu kanat gidiyor. <laughs> Nereye gidiyorsun Sincap?
Kanadım koptu da.
Evet. <laughs> Döne döne çakılacak denize.
Oy. Güzel gidiyordum ama ya. Kanat hafiften deyiverdi sadece. Koptu gitti sonra.
<laughs> Bitiremedin yarışı.
Az kalsın bitiriyordum ama.
Vay, Kamil dayı da yarışıyormuş. <laughs> Kamil dayı, sen çok iyi anlarsın motosiklet sürmeyi.
Ne anlamacımışım le? Le ne dedin sen? Anlar mısın dedin?
<laughs> Evet, anlarsın dedim.
Şaşırttın la beni. Dur bakalım dur. Bunlar iki tekerli ya. Benim zoruma gidiyor le. Zor geliyor yani bana. Dur bakalım şuraya atlayana kadar konuşma benden.
Evet, Kamil dayı rampadan uçabilecek mi? Rampadan atlayınca bir de takla atması gerekiyor. Oraya takla atarak inecek. Of, taklasını da attı ama.
Le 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 vurdu le arkamdan.
<laughs>
Hah neyse düşmedim bari. Bakalım. Şu motosikletten bir kurtulursam var ya. Gerisi bana kolay gelir emme. Göreceğiz bakalım. Le ezzedile kafamı ezzedile pervane. Heh dur bakalım dur. Şimdi şuradan dönecedik değil mi?
Evet Kamil dayı, dön bakalım dönebilecek misin? <laughs> Sen anlarsın bu işlerden.
Ne anlamacımışım la?
<laughs> Anlarsın dedim ya.
La şaşırıyorum la. Önceden hep anlamazsın diyordun ya. Oh! Öf, emme çarptım la. Gözüm acıdı emme.
Gözü kıpkırmızı oldu Kamil dayının. Uçağa kadar geldi ama. Bakalım geri kalan kısmını geçebilecek mi? <laughs> En çok motosikletten korkuyordu. Onu kolay geçti. Son anda kafayı çaktı duvara ama olsun. Evet, uçağa bindi Kamil dayı. Haydi bakalım, kaldır artık. Heh, tamam, Kamil dayı uçuşa geçti. Kamil dayı kuş gibi uçuyorsun ya.
Hele kuş gibi hissediyorum ben kendimi. Minecraft'ta götüreceğim bunlardan emme. Nasıl götüreceğim onu bilmiyorum la.
Evet, bir götürebilsek orada herkese satarız ama ben de bilmiyorum nasıl götüreceğimizi.
Dur bakalım dur. Şu tekerden geçebileceğim mi bakalım. Hah geçtim la. Dur şundan. Hah bundan da geçtim la.
Kamil dayı, Geç. Vay be, ondan da geçti. Oha, birinden geçmedi. Kamil dayı bak, yarışını kabul ederiz bitirsen tabii. Ama senden daha iyi yarışan olursa senden geç bitirse bile o birinci olur, anladın mı?
Anladım anladım yeğenim anladım. Dur la dur dur la dur la la la. Oh. Ya gene kafamı çarptım la bir yere. Ne patladı la bu?
Boş ver Kamil dayı, hadi devam et bakalım.
Bu ne biçim araba la?
Buna rampa araba diyorlar.
Kim yapmış la bunu? Kafadan kontak mı bunu yapan?
Ya devam et Kamil dayı, boş ver.
Ne yapar bu? Bak bak bak. Arabaları fırlatıyor havalara.
Ya güzelmiş değil mi?
Hele güzelmiş. Bak altından oh giremedim la. Bunlara neden bir şey yapamadı?
Onlar ağır galiba onun için.
Bak şurada da minibüsler var la. Bu olmuyor la. Turboya da bastım ama geçemedim.
Hadi Kemal dayı, hadi Kemal dayı. Heh, tamam.
Bitireceğim mi ki la? Aa bitirdim la yarışı.
Evet, ben de şaşırdım Kamil dayı. Tam üç dakikada bitirdin ya.
La ben birinci olamam la.
Olursun belki.
Bilmiyorum emme göreceğiz bakalım.
Sıradaki yarışmacı Venom. yedi puanı var Karakelle'nin. Beni geçmiş yahu. Venom, sana başarılar dilemiyorum kardeşim.
Dilemezsen dileme ya. Senin dileğinle mi olacak kardeşim? Zaten yedi puanım var. Senden öndeyim.
Bak bak, taklasını da attı. Çakılıp kalırsın inşallah.
Oh.
<laughs>
Joker, çeneni kapasan iyi olacak.
Ne oldu? Etkileniyor musun sözlerimden? Morali mi bozuluyor?
Yo, hiç de etkilenmiyorum. Düşeceğim varmış, düştüm birader.
Tamam. O zaman sen uçağa kadar gidemezsin bile.
Görürsün sen. Oh. Denize gidiyorum ya.
<laughs> Karakelle denize uçtu ya. <laughs> Pervane havada vurdu. <laughs> Venom balık gibi yüzüyor. Şimdi yüzeye çıkmaya çalışıyor. Evet.
Bu nedir birader? Motoruma vuruyorsun, bir de gelmiş bana vuruyorsun. Ne biçim pervanesin sen ya?
Sıradaki yarışmacı Kaptan Amerika. Akıllı adam işte bak, dağ motosikleti seçmiş. Budur işte kardeşim. Buradan dağ motosikletiyle gidilir ya. Bak buradan çok kolay geçecek. Düşmeden geçecek bence rampadan. Takla atınca da düşmeyecek. Dağ motoru çünkü kardeşim.
Hadi. Sakın düşme bak, beni rezil etme. Hah, aferin. Kaptan, senin dört puanın var değil mi?
Evet Joker, dört puanım var.
Bu yarıştan ne bekliyorsun?
Tabii ki birinci olmayı bekliyorum.
O zaman çok bekleme. <laughs> Bir kişi bitirdi çünkü, tamamladı.
Olabilir. Ben daha kısa sürede tamamlayacağım.
Hadi bakalım. Kaptan kendinden çok emin konuştu. Bakalım bitirirse Kamil dayı yine birinci olamaz. Ama en azından ikinci olur. Bir puan alır ya. Hadi bakalım. Aha, uçağa kadar geldi. Güzel. Dedim canım, dağ motosikleti ya. Dağ motosikleti. Evet, bakıyoruz. Kaptanın e, bir tane birinciliği var. Evet, hatırlıyorum. Tehlikeli yarışın ikinci sezonunun ilk yarışını kaptan kazanmıştı. Ama o günden sonra hiç birinci olamadı. Bir kere ikinci oldu. E, o yüzden şimdi dört puanı var. Ve bugün yirminci yarışı yapıyoruz. Ama yine de kaptan tehlikeli adam. Her an birinci olabilir ya. Belli olmaz bu adamın sağ solu. Evet, tekerden geçer mi? Aha, geçti. İkinciden de geçer ama üçüncü bayağı zor. Hemen oraya doğru çevirmesi lazım. Evet, yapamadı.
Hayır, keşke üstünden geçseydim.
Aha, koptu kanat. Dedim size ya, o tekere girmek çok zor kardeşim. Belki o tekere girersin ama girdiğin zaman da ondan sonrakini geçmek çok zor işte. Ya bu yarış böyle kardeşim.
Yükselseydim geri döner tekrar girmeyi deneyebilirdim. Ama zaman bulamadım. Bir anda kanadım çarptı toprağa.
Sırada son yarışmacı Flash var. O da bir dağ motosikleti seçmiş. Bu da akıllı belli. Yalnız ben olsaydım kesin ben de dağ motosikletiyle yarışırdım. Burası dağ kardeşim, dağ motosikletiyle yarışırsın. Ee, bu arada Flash'ın üç puanı var ama hiç birinci olamamış garibim. <laughs> üç puanı da hep ikinci olarak kazanmış. üç kere ikinci olmuş ve üç puan toplamış. <laughs> Anlayacağınız puanları birer birer topluyor Flash. <laughs> Bakalım bu yarışta ne yapacak? Bu yarışta da bir puan alırsa dört puanı olur. Eğer birinci bitirirse altı puanı olur ya. Güzel. <laughs> Ama hiç birinci olamamış şimdiye kadar. Kamil dayı da hiç birinci olamadıydı. İkinci bile olamadı ya Kamil dayı. <laughs> Bakalım Flash son yarışmacı olduğuna göre e, Kamil dayı bir puanı garantiledi. Çünkü Flash birinci olsa bile Kamil dayı ikinci olur ve bir puan alır. Bakalım şimdi Flash ne yapacak, çok merak ediyorum. Flash, senin üç puanın var ama hiç birinci olamamışsın kardeşim.
Evet Joker, hiç birinci olamadım. Bu yarışta birinci olmak istiyorum artık. Birer puan almaktan bıktım. Artık üç puan istiyorum.
Hadi bakalım. O kadar kolay değil.
Bir şey soracağım. Bugün yarışı kaç kişi tamamladı?
Ee, yarışı sadece bir kişi tamamladı.
Hmm, Kimse tamamlayamasaydı benim işim rahattı. Sakin sakin yarışıp yarışı bitirecektim.
Evet <laughs> ama işin zor. Bir kişi tamamladı. Yalnız pervaneli uçak seçmişsin sen ya.
Evet. Yavaş yavaş gidip kolayca dönebilmek için.
Ha, akıllıca. Bak bak ikinciden de geçti. Üçüncüye yalnız hemen dönebilir misin? Oha döndü ya. Güzel gidiyor. Tabii pervaneli uçak seçersen kolay dönersin ama hızlı dönemezsin kardeşim. Ama şimdilik iyi gidiyor Flash. Yavaş yavaş. Evet engelleri aşıyor. Vay be. Piste kadar geldi. İnebilir mi acaba? Aha. Aha. İnemedi. O ne ya? O uçağın ne işi var orada?
Hayır hayır. Bu uçak nereden çıktı? Ah.
<laughs> Uçağa çarptı Flash. Ama neyse ki vardı. Tamam. Rampa arabaya doğru gidiyor. Sanırım Flash da yarışı bitirecek. İşte rampa arabaya bindi bile. Flash denize uçmazsa o zaman kesin birinci olacak kardeşim. Hem de Kamil Dayı'dan daha uzun sürede bitirse bile. Çünkü Kamil Dayı tekerin birini geçememişti uçakla. Üstünden mi ne geçmişti? Yok teker değildi ya. O engellerin altından yanından bir yerden geçmişti. Ve Flash yarışı bitirdi. Vay be tam da üç dakikada bitirdi ha. Kamil Dayı da üç dakikada bitirdi. Ama birinci Flash oluyor. Çünkü bütün engelleri geçti uçakla Flash. Böylece yarış bitti. Kamil Dayı bir puan aldı. Bugünkü yarışın galibi Flash oluyor ve üç puanı alıyor. Kamil Dayı ikinci olarak bir puan alıyor. Bu aynı zamanda Kamil Dayı'nın ilk puanı. Diğer yarışmacılar beceriksiz çıktı bu yarışta. Hiçbir yarışı tamamlayamadı. Evet, tehlikeli yarışın ikinci sezonu bütün hızıyla devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mucuk mucuk.